Merhaba. Bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyorum. Bundan yaklaşık iki yüz elli yıl öncesine on sekizinci yüzyıl İskoçya'sına gidiyoruz. O dönemde küçük bir grup düşünür, bugün yaşadığımız modern dünyayı şekillendirecek kelimenin tam anlamıyla entelektüel bir patlamaya imza attı. İşte ekonomi, sosyoloji ve hatta ahlak anlayışımızın bile köklerinin dayandığı o devrimi, İskoç aydınlanmasını birlikte masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey işte bu sözle başlıyor diyebiliriz. Immanuel Kant'ın bu çağrısı sadece bir tavsiye değil, bütün bir dönemin manifestosuydu. Düşünsenize, size öğretilen her şeyi sorgusuz sualsiz kabul etmek yerine "dur bir dakika, ben kendi aklımla düşüneceğim" deme cesareti, işte bu radikal bir cüretkarlık anıydı. Peki yol haritamızda neler var? Önce aydınlanmanın ruhunu, yani o meşhur bilme cesaretini anlamaya çalışacağız. Sonra aydınlanmanın tek bir hareket olmadığını, farklı coğrafyalarda farklı tatlar kazandığını göreceğiz. Ve tabii ki odağımız İskoçlar ve onların insan bilimi projesi olacak. Oradan toplumun evrimini açıklayan dört aşama teorisine dalacağız. Ardından ahlakın kaynağını duygularda arayan devrimci fikirlerini keşfedip en sonunda da bize bıraktıkları o muazzam mirasa göz atacağız. İlk durağımız hareketin kalbi, bilme cesareti. Peki ama bu ne demek tam olarak? Bu insanları binlerce yıllık dogmaları, otoriteleri sorgulamaya iten o temel dürtü neydi? Kant'ın o meşhur tanımını biraz daha açalım. Ergin olmama durumu dediği şey aslında zeka eksikliği falan değil. Tam tersine bir başkasının rehberliği olmadan kendi aklını kullanamama tembelliği ya da korkaklığı. Yani aydınlanma, artık yeter ben kendi aklımın kaptanıyım deme anıydı. Aydınlanma deyince aklımıza genelde tek bir büyük hareket geliyor, değil mi? Sanki herkes aynı marşı söylüyormuş gibi. Ama aslında durum pek de öyle değil. Gelin şimdi bu entelektüel devrimin farklı ülkelerde nasıl bambaşka hikayelere dönüştüğünü görelim. Şöyle bir bakınca üç ana akım arasındaki farklar hemen göze çarpıyor. Mesela Fransızlar daha çok soyut, akıl ve büyük felsefi sistemler peşindeydi. İngilizlerse daha pratikti, sağduyu ve deneye odaklandılar. Ama İskoçlar, onların derdi bambaşkaydı. Onlar soyut fikirler yerine çok daha temel bir sorunun cevabını arıyorlardı. İnsan ve toplum denen bu mekanizma gerçekte nasıl işliyor? İşte bu merak onları modern sosyal bilimlerin kurucusu yapacaktı. Ve işte bu merak bizi İskoç düşünürlerin o meşhur projesine, hayatlarının en büyük tutkusuna getiriyor, insan bilimini kurmak. Hedefleri inanılmaz büyüktü. Diyorlardı ki, eğer Isaac Newton gezegenlerin hareketini yöneten evrensel yasaları bulabildiyse, biz neden insan toplumunu, ahlakı ve ekonomiyi yöneten temel ilkeleri bulamayalım?
Ama bunu kütüphanelere kapanıp koltuklarından teori üreterek yapmayacaklardı. Onların laboratuvarı, sokaklar, pazarlar, yani toplumun ta kendisiydi. David Hume'un şu sözleri aslında bütün bu felsefeyi özetliyor. Diyor ki, insanı anlamak istiyorsan spekülasyonu bırakacaksın, dışarı çıkıp insanları gözlemleyeceksin, tarihini inceleyeceksin. Yani temele elle tutulur, gözle görülür kanıtları koyacaksın. Peki bu yepyeni insan bilimi neyi ortaya çıkardı? İlk büyük meyvesi neydi? Toplumların zaman içinde nasıl değiştiğine dair o güne kadar hiç düşünülmemiş devrimci bir teori. İşte Adam Smith ve dostlarının kafasını kurcalayan temel soru buydu. Onlara göre toplumlar donmuş, sabit yapılar değildi. Tam tersine yaşayan, nefes alan ve belirli aşamalardan geçerek sürekli gelişen organizmalardı. Smith'in teorisi aslında oldukça basit ve mantıklı bir ilerleme sunuyor. İnsan toplumları avcılıkla başlar, sonra hayvanları evcilleştirip çobanlığa geçer, ardından toprağa ekip tarım toplumunu kurar ve en sonunda da modern ticaret çağına ulaşır. Ama asıl bomba olan şu ki, Smith'e göre her aşama sadece geçim kaynağını değiştirmiyordu. Her yeni aşama kendine ait yepyeni mülkiyet, yasaları, yönetim biçimleri ve hatta ahlak kuralları getiriyordu. Yani tarih artık sadece kralların ve savaşların hikayesi değildi, anlaşılabilir, neredeyse bilimsel bir gelişim süreciydi. Şimdi gelelim İskoçların ikinci büyük bombasına, ahlak anlayışlarına. Bu fikirleri kelimenin tam anlamıyla ahlak felsefesini temelinden sarstı. Bu bütün aydınlanmayı, hatta bütün modern düşünceyi temelinden sarsan bir soruydu. Eğer ahlakın kaynağı kutsal metinler ya da ilahi emirler değilse, o zaman biz neyin doğru neyin yanlış olduğuna nasıl karar veriyoruz? İskoçlar cevabı göklerde değil, tam burada, içimizde aradılar. Cevapları tek, sihirli bir kelimede saklıydı: duygudaşlık. Yani hepimizin içinde olan o başkasının hislerini anlama ve paylaşma yeteneği. Onlara göre ahlak, soğuk bir mantık hesabı değildi. Bir arkadaşımızın acısını gördüğümüzde bizim de içimizin sızlamasıydı. Bir çocuğun sevincini gördüğümüzde bizim de gülümsememizdi. Ahlak, bizi birbirimize bağlayan en temel insani duyguydu. Hume'un bu metaforu bence konuyu harika bir şekilde özetliyor. Zihinlerimiz birer ayna gibi. Karşımızdakinin duygularını, acısını, sevincini yansıtıyoruz ve o duyguları kendi içimizde de hissediyoruz. İşte iyi ya da kötü dediğimiz şeyler bu duygusal yansımalardan doğuyor. Ne kadar basitle ne kadar güçlü bir fikir, değil mi? Peki, güzel. Bütün bu on sekizinci yüzyılda kalmış fikirler bugün bizim ne işimize yarayacak? Bu adamların bize bıraktığı kalıcı miras ne? Mirasları gerçekten de devasa. Adam Smith'in çalışmalarıyla modern ekonomi doğdu. Hume ve diğerlerinin toplum analizleri sosyoloji ve antropolojinin temellerini attı. Ahlakı insan duygularına bağlamaları modern psikoloji ve etik anlayışımızı sonsuza dek değiştirdi. Yani anlayacağınız, bugün sosyal dünyayı anlamak için kullandığımız alet çantasının neredeyse tamamı o dönemde İskoçya'da icat edildi.
Ve belki de bize bıraktıkları en önemli miras bir cevap değil, bir soru. Onlar bize şunu gösterdiler. Toplumu değiştirmek, dünyayı düzeltmek istiyorsan işe önce insanı, yani kendini anlamakla başlamalısın. Günümüzün o devasa karmaşık sorunlarının çözümü belki de iki yüz yıl önce sorulan bu basit soruya, yani kendimize dönüp bakmaya yeniden cesaret etmekte yatıyordur. Kim bilir, bu konu üzerinde düşündüğünüz için teşekkürler.